Merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. E, Lezzet Deryası mutfağımda sizlerle beraber. E, bugün sizlerle beraber kahveli borcam pastası yapacağız. Onun için önce kek yapıp keki fırına vereceğiz. Sonra muhallebi hazırlayacağız. En sonda e, keki ıslatmak için küçük bir sos yapacağız. Şimdi ilk başta kekle başlıyoruz. Keki yapmak için yumurtalarımızı, şekerimizi iyice çırpıyoruz. Yumurtayı ve bir su bardağı, üç yumurta, bir su bardağı şekeri iyice çırpıyoruz. Evet, yumurtayla şekeri iyice karıştırdık. Yarım su bardağı sıvıyağ, yarım su bardağı süt. Bunları da koyup tekrar biraz daha karıştırıp diğer malzemeleri de ilave edip borcama döküp fırına vereceğiz. <coughs> Evet, e, yumurta şeyi, malzemeleri çırptık. Şimdi vanilya, kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un, hepsini elekten geçirip hatta iki çay kaş yemek kaşığı da kakaoyu hepsini koyup karıştırıyoruz. Evet, kekimiz, kek harcımız hazır. Şimdi bunu borcama döküyorum. Şöyle güzel yuvarlak bir borcam. Artık siz nasıl isterseniz. Onu da biraz yağlıyorum. Yağım bir tık fazla oldu. Alacağım biraz yarısını. Çok yağlı oldu arkadaşlar. Şöyle biraz peçeteyle indirip tamam. Kek harcımı borcamıma döküyorum. Bunu fırına verdikten sonra muhallebimizi hazırlayacağız. Şöyle biraz döküyoruz. Her tarafı aynı ayar olsun diye. Fırınımızı ayarlayıp bunu fırına veriyoruz. Kek harcımızı fırına koyduk. yüz yetmiş derecede alt üst. Evet, kekimizi fırına verdik. Şimdi sıra muhallebimizde. Muhallebi için bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, Bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı granül kahve. Bunları beraber birleştirip muhallebi yapacağız. Muhallebi kıvamını aldıktan sonra almaya başlayınca da bir paket krem şanti ve birazcık da tereyağı ilave edeceğiz. Evet, bir litre sütün içine bir su bardağı şekeri ilave ediyorum. Unu da ilave ediyorum. Hatta şöyle unumuzu ve nişastamızı ilave edip bunu şimdi ocağımızı açıp kıvamını alana kadar bırakmadan karıştırıyoruz. Kenarlarına fazla yayıldı. Biraz kıvamını aldıktan sonra kahvesini, nişastası, tereyağını da ilave edip en son krem şantiyi de yapıp muhallebimiz hazır olacak. Evet, biraz biraz kıvam almaya başlıyor muhallebimiz. Onun için bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı da kahvemizi ilave edip tam kıvam almasını sağlayacağız birazdan. Güzel bir renk oldu. Kahveye de hiç hayır demem. En sevdiğim kahveli pasta. Bayılırım ve tavsiye ederim. Gerçekten hafif ve mükemmel bir tatlı olacak. Evet, muhallebimiz hazır. Kıvamını da aldı, çok güzel. Tam istediğim kıvam oldu. Şimdi bunu kapatıyoruz. Hafif soğuyacak. Soğuduktan sonra da içine bir paket krem şantimizi ilave edip tekrar karıştıracağız. Soğumaya bırakıyorum bunu. Evet, kahveli muhallebimiz hazırdı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben bunu biraz soğutmaya bırakmıştım. Hafif soğuk, sıcaklığı gitti. Şimdi bir paket krem şantimizi ilave edip bununla da böyle karıştırıp birbirine yedirip ondan sonra muhallebimiz hazır. Kekimiz de pişmek üzere. Onu da fırından çıkaracağım biraz sonra. Kek soğuduktan sonra, muhallebi de iyice böyle şey olduktan sonra bunları birleştireceğim. Ondan sonra keki ıslatmak için ufak bir sosumuz var. Onu ayarlayacağız birazdan. Evet, muhallebimiz hazır. Krem şantisini de koyduk. İyice karıştırdık. Muhallebimiz hazır. Şimdi sırada e, keki ıslatmak için sosumuz. Sosu iki su bardağı süt. Biraz hafif ılıttım ben bunu. iki yemek kaşığı toz şeker. Şöyle biraz karıştıracağım. Şeker eriyene kadar. Sütü böyle hafif ısıttım.
Evet, şekerimiz eridi. Bir yemek kaşığı kahvemizi de atıyoruz. Kahveli tatlı. Vallahi gerçekten tavsiye ediyorum. Çok hafif ve çok güzel bir tatlı olacak arkadaşlar. Bu arada biraz arada sırada takıldım, kusura bakmayın. Affınıza sığınıyorum. Bazı sebeplerden dolayı uzun bir süre video çekemedim. İnşallah daha sık görüşmek dileğiyle. Evet, kekimiz de hazır. Biraz hafif, biraz nazara geldi kekim. O yüzden hafif çöktü. Kekim de soğuduktan sonra hepsini birleştireceğim üst üstüne. Is-, ıslatmak için sosumuz hazır, muhallebimiz hazır. Kekim hafif soğusun. Tekrar buluşacağız sizlerle. Kekimiz soğudu arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız sosla ıslatıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce kenarlarına özellikle. Ondan sonra kekimizi ıslattıktan sonra da muhallebimizi yedireceğiz üstüne. Zaten hemen çekti. Şimdi yaptığımız muhallebiyi şöyle bol muhallebiyle güzel bir gerçekten pasta oldu. Bunun üstüne de en son kakao serpiştireceğiz. Benim gibi kahveyi sevenler için gerçekten güzel, hafif bir tatlı pasta. Misafirlerinizle çabucak yapabileceğiniz, yapması da kolay ve basit. Dolapta biraz yarım saat, bir kırk dakika dinlendirdikten sonra pastamız servise hazır.
Evet arkadaşlar, bakın pastamızın görünüş hali. Gerçekten çok güzel bir. Bunu şimdi buzdolabına atıp bir yarım saat kırk saat dakika dinlendirdikten sonra servise hazırlayacağız. Evet, tatlımız hazır. Göründüğü gibi bol e, muhallebili, kakaolu, kahveli. Afiyet olsun. Tekrar kanalımızda e, abone olmamızı ve abone olmayı ve e, beğeni yapmayı unutmayın. E, afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.